Evet gençler, M F Matematik kanalıma yine hoş geldiniz. Ee, çok değerli güzel iki tane soru çözeceğiz sizlerle beraber. Bundan önceki seçme sorularımı izlemediyseniz muhakkak izleyiniz. Ee, orada da güzel sorular bulacaksınız. Bir de kanalımın içerisini bir dolaşırsanız şöyle e, değerli gençler, iyi soruları göreceksiniz. Kanalımın içerisinde de göreceksiniz. Bunu söylemiş olalım sizlere. Burada mutlak değerli soru var. Ee, genelde böyle mutlak değerli soruları görünce biliyorum kaçıyorsunuz. Ee, aman diyorsunuz ya, bir tarafta eksi sekiz, bir tarafta sekiz, arada mutlaklar falan filan. Çok aşırı zor bir soru gibi düşünüp maalesef sorulardan kaçmaya yelteniyorsunuz. Bu sene de mutlak değerle ilgili çok güzel bir soru çıktı. A Y T'de çıktı. Görünümü zor gibiydi ama içerisine girip bir iki ufak hareket yaptığınızda hemen soruyu çözebiliyordunuz. Sakın mutlak değerli sorulardan kaçmayın gençler. Benim sizlere tavsiyem, yapacağınız güzel sorular olur. Hemen bu sorumuzu yapalım sizlerle beraber. Bakın. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayı değeri vardır demiş. E şimdi burada şu içerisini inceleyeceğiz. Nasıl inceleyeceğiz? Mutlak değerli ifadelerde klasik incelediğiniz bir yöntem vardı. Oradan yapacaksınız. Nasıl? Tabloyu çizelim sizlerle beraber. Tabloyu çiziyoruz. Bakın. Tabloda şuradaki, ya burayı sıfıra eşitliyorsunuz. Burayı da sıfıra eşitliyorsunuz. Neler alıyorsunuz kökleri? Eksi dört ile dört alıyorsunuz. Ve sağ taraftan başlıyorsunuz. Yani burası nedir? X büyüktür dört ifadesi, büyük eşit de diyebilirsiniz. Büyük eşit derseniz bu arasını küçük alırsınız. Neticede dahil olmuş olacak. E bu tarafa aldığınız zaman bakın e, şu içerisi ne olur? X eksi dört ifadesi artı çıkmış olur. X eksi dört olarak çıkmış olur. E burası da artı olur ve dışarıdaki eksiği içeriye dağıtırsak bu şekilde ne olmuş olur burası değerli dostlar? Eksi sekiz olur. X büyük eksi dört, x büyük eşittir dört için ne oldu? Eksi sekiz doğrusu çıktı. Eksi dört ile dört aralığında mutlak değerli ifade nasıl dışarıya çıkar? Eksi dört ile dört aralığında şurada herhangi bir değer verin. Mesela sıfır versem burası negatif. O zaman bunu neyle çarpıyorum? Eksi ile. Eksi x artı dört yapıyorum. sıfır verdiğim zaman burası ne olur? Pozitif olur. E bunu da eksi ile çarpıyorum. Eksi x e, eksi dört olmuş olur. E bunlar da gitti. Ne oldu? Bu arada ne kaldı? Eksi iki x doğrusu kalmış oldu. Gelelim baş tarafa. Baş tarafta ise e, x küçük eşittir e, eksi dört düşünün. Eksi dörtten küçük olan yerler. E, bakın eksi dörtten küçük olan yerler burası eksi olur. Eksi x artı dört eder. E, burası da eksi olur. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacağı için x artı dört dışarıda görünür. E, burada bunlar da gitmiş oldu. Ne kaldı burası? sekiz olmuş oldu. Yani burada değerli gençler x küçük eşittir eksi dört için sekiz doğrusunu çiziyoruz. Eksi dört ile dört aralığında eksi iki x doğrusunu çiziyoruz. dörtten büyük olan yerlerde eksi sekiz doğrusunu çiziyoruz. Peki nasıl oluyor burası? Hemen ufak şekilde çizmeye çalışalım şurayı. Bakın.
Şu alt tarafa çizmeye çalışalım. Bir kere y eşittir iki x doğrusu, şu eksi iki x doğrusu, şuradaki eksi iki x doğrusu nasıl bir doğrudur? Sol taraftan gelen bir doğrudur şu şekilde, değil mi? Analitiği bilenler bilir bunu. Y eşittir x doğrusu sağ tarafa doğruydu. Yani y eşittir x dediğiniz zaman buraya alıyordunuz değil mi? E, y eşittir eksi x dediğiniz zaman da nereye alıyorsunuz? Sola doğru yatık olan yeri. E, e, bundan sonrasında da y eşittir eksi iki x yine sola doğru ama biraz da eğimi farklı olan bir doğru olmuş olur. Yani bu kısacası y eşittir eksi iki x doğrusu budur. Burasını hangi aralıkta alıyorum? İşte eksi dört ile, bakın eksi dört ile hangi aralıkta alıyorum? dört arasında alıyorum burayı. Ondan sonra eksi dörtten küçük olan yerler için demiş bize. Bakın eksi dörtten küçük olan yerler için hangi doğruyu al demiş sana? Y eşittir sekiz doğrusu. E biz şurayı sekiz alırsak y eşittir sekiz doğrusu neresi olur? Burası olur değil mi? Şöyle sola doğru şu şekilde gider. Evet. Y eşittir sekiz doğrusu. E peki büyük dört için neyi al demiş sana? Bakın x büyük eşittir dört için burada da şurayı da ne alacağız? Eksi sekiz alacağız. Burada da y eşittir eksi sekiz doğrusu alacağız değil mi? Yani burası aslında y eşittir eksi sekiz doğrusudur. Burası da y eşittir kaç doğrusudur? sekiz doğrusudur gençler. E bize ne demiş? Eşitsizliğini sağlayan kaçtır? E hangi aralıkta bu eşitsizlik? Eksi sekiz ile sekiz arasında. Yani bu aralık hangi aralıkta? Şurada. Bakın çiziyorum. Eksi sekiz ile sekiz arasında. He, eksi sekiz ile sekiz arasında alınan yerlere baktığınız zaman tek tek şöyle geldiğinizde bakın eksi sekiz ile sekiz arasında görüyor musunuz? En son nereye geliyor? Bu eksi dört dahil değil. Çünkü bakın burada küçüklük var. Görüyorsunuz değil mi? Küçük olduğu için eksi üçten başlıyorsun. Eksi iki, eksi bir, sonra sıfır değil mi? Ee, geliyorsun, devam ediyorsun. sıfır, bir, iki, üç değil mi arkadaşlar? Bakın bir, iki, üç değil mi? Yani bu arada eksi sekiz ile sekiz arasında alacağı x değerleri şunlar oluyor değil mi? Şuradaki değerler oluyor. X değerleri. Alacağı x tam sayı değerleri. Toplam kaç tane var değer? yedi tane toplam x değeri vardır. Eksi sekiz ile sekiz arasında. Cevabımız Bursa'dır. Bu kadar değerli gençler. Gençler ikinci sorumuz polinom sorusu. Bu çok klas bir soru. Bu ikinci soru. Hemen bakalım. Ee, katsayıları rakamlardan oluşan, bakın burası önemli. Katsayılar nelerden oluşuyor? Rakamlardan oluşan. İkinci dereceden bir P X polinomu için P üç yirmi yedi ise kaç farklı P X polinomu oluşturulabilir demiş. E şimdi biz P X'e şöyle diyelim. P X eşittir A X kare artı bx artı cx diyelim. Artı c diyelim. Px polinomu bu çünkü ikinci dereceden. P üç yirmi yediymiş. Yazalım. Yazalım değerli gençler. P üç eşittir. Ee, ne olur? dokuz a artı üç b artı c. Bakın yazdık. Bunu da yazdık. Eşittir kaçmış bu? Eşittir yirmi yediymiş. Şimdi bakın burada önce bir nokta var. E, burası üçün katı değil mi? Burası da üçün katı. Bakın üçün katı. Katı. Burası da üçün katı. üçün katı. Arkadaşlar e, yirmi yedi de üçün katı değil mi? üçün katı. yirmi yedi de üçün katı. E o zaman mecburen C'de ne olacak? üçün katı olacak değil mi C'de? C de üçün katı olacak mecburen. Burada bu bizim için önemli, işi kolaylaştırması için. E peki C'nin alacağı değerler burada neler olabilir? sıfır rakam olacak ya ve üçün katı olacak. sıfır, üç, altı, dokuz olabilir C'nin alacağı değerler. sıfır alalım önce. sıfır alırsak ne olur burada? sıfır aldığımızda dokuz A artı üç B eşittir. Bakın x sıfır aldık. C eşittir sıfır için aldım. Ee, yirmi yediye eşit olur değil mi? yirmi yedi. Sonra C eşittir üç için alayım. C eşittir üç için aldım. üçü aldım ve öbür tarafa attım. Ne oldu? dokuz A artı üç B eşittir. Bu sefer üçü öbür tarafa atarsan yirmi dört eder. Bunu da aldık. Ondan sonra e, altı için altıyı aldık. C'yi altı aldık. altı aldık. altıyı aldık, öbür tarafa attık. Bu sefer dokuz A artı üç B eşittir ne oldu? yirmi bir oldu. Ve en son C eşittir dokuz için. dokuz için. Bu sefer dokuz aldığım zaman attık öbür tarafa. dokuz A artı üç B ne oldu gençler? on sekiz olmuş oldu. E şimdi bakın buralarda da her tarafı üçe bir bölelim şurada. Ne olur burası? üç A artı B eşittir dokuz etti değil mi? Şimdi burada değerler verebiliriz. A'ya hangi değerler verelim? sıfır, üç, altı, dokuz verebilirim ama dokuz verirsem dokuzu öbür tarafa atarsam sıfır, A sıfır olur. A sıfır olamaz. Bu sefer ikinci derece olmaz. O yüzden dokuzu ne yapamam burada? Veremem. Şimdi burada da her tarafı üçe böleyim önce. <clears throat> üç A artı B eşittir sekiz oldu değil mi? üçe bölünce sekiz oldu. Ee, buradan yine değerler vereceğim ama üçe bölünebilecek değerler vermem lazım gençler. Ee, ne vereyim? iki vereyim. iki verirsem olur. beş verirsem olur değil mi? iki ver. altı üçe bölünür. beş ver. üç üçe bölünür. bir olur. Devam. Sonra buraya geliyorum. B'ye burada da Her tarafı üçe böldükten sonra üç a artı b eşittir ne oldu buradan da? yedi oldu. Efendim burası da yine kaç vereyim ben burada? bir verebilirim. Bir de kaç verebilirim? dört verebilirim. Ve en son şurada her tarafı üçe böldüğüm zaman üç a artı b eşittir. Ne oldu buradan? altı oldu değil mi? altı ise her tarafı üçe böldüğümde burası sıfır olur. Tam bölünür. Bir de kaç veririm? üç veririm. sıfır ile üç verebilirim. İkisi de tam bölünür. Peki burada kaç tane değer oldu? üç tane. Burada kaç tane değer oldu? iki tane. Burada kaç tane oldu gençler? iki tane. Burada kaç tane oldu? iki tane. Toplam kaç tane olur? üç artı iki artı iki artı ikiden toplam buradan dokuz tane. Evet, bizim burada dokuz tane hmm, polinomumuz olur diyoruz değerli gençler. Evet, bu sorumuzu da halletmiş olduk. İçinizde halen abone olmayanlar varsa abone olun gençler. Siz zarar etmezsiniz. Ee, <clears throat> bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. Ee, bir ikincisi de beğeni tuşuna bir basarsanız iyi olur. Çünkü etkileşim artar. Ee, daha çok arkadaşımız bizlerle beraber olmuş olur. Ee, görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.